Zorluyormuşum, şuna bak.
Mahir'e kötü bir şey söyledim mi acaba? Onu üzmek istememiştim aslında. Neyse, şu an Mahir'i düşünemem. Vish'i bulmam gerekiyor. Vish,
Merhaba Bela. Bu benim numaram aslında.
nasıl bir oyun oynuyorsun?
Oyun oynamıyorum. Kutluyorum sadece. Neyse, Şan dışarıda bekliyor beni.
Vish, Şan'ı seviyor musun? Hı?
Bela, sana söyledim. Hatta önünde ağladım.
Acıtap'tan bahsettiğini sanmıştım.
Ne? Neden öyle sandın ki?
Çünkü bugüne kadar hayatında Şan diye biri yoktu Vish. Adını bile söylemedin ve bana ondan hiç bahsetmedin. Şan'la ne zaman ve nerede tanıştınız?
Birkaç gün önce. Hemen aşık oldum.
O kadar aşık oldun ki senin için yalan söylemesini bile umursamadın. Onun iş ortağı olmadığının farkındasın Vish. Sehgal ailesiyle iş yapmak için Şan'ın ısrarı üzerine gelmedin. Ya bu nişan?
Nişan yalan değil Bela. Aşkımız da yalan değil. Şan doğru.
Biraz hızlı aşık olmadın mı?
Sen de öyle yaptın.
Nasıl yani?
Yani eğer sen oluyorsan ben de olabilirim, değil mi? Mahir'i daha birkaç aydır tanıyorsun Bela.
Mahir nereden çıktı şimdi?
Ben çıkardım. Doğru yanlış, gerçek ve yalan hakkında konuşursam Mahir'i karıştırırım. Evet, Şan'la ilgili sana yalan söyledim. İş ortağıyız dedim. Ama sen de bana Mahir konusunda birçok yalan söyledin. Ve hatta kendine bile söylüyorsun. Ne kadar uğraşsan da saklayamıyorsun. Ben her şeyi görüyorum Bela. Öfkeni biliyorum. Ve hatta Mahir'in önünde ne kadar sinirlendiğini de görüyorum. Yazık. Kendini kaybediyorsun. Bana öğretmenlik taslamasan iyi olur. Ne oldu? Sustun mu? Normal. Aşkta olur böyle şeyler.
Bu aşk değil. Bu çekim. Bir akıl uçması. Vish, Şan'la tanıştın ve ondan hoşlandın, o kadar. Olabilir. Ama aşk bu kadar çabuk olmaz. Bu kadar çabuk ancak ondan hoşlanabilirsin.
Öyle mi? O zaman Mahir'den sadece hoşlanıyorsun.
Yine mi Mahir?
Başka kim olabilir? Vikram desem olur mu? Hı? Eğer Mahir'e hissettiğin aşksa o zaman Vikram neydi? Hoşlanma mı?
İyi misin sen?
Özür dilerim. Sizi rahatsız etmek istemezdim. Selam Bela. Seninle dışarıda tanışmıştık. Kusura bakma çünkü o an senin ismini soramadım ama Anu söyledi. Merhaba, ben Leyla. Ve sen?
Vishakha Khanna. Şan'ın nişanlısıyım. Ve lütfen Anu'ya benimle ilgili bir şey sorma.
Ama ben Şan ve Anu...
Bir yanlış anlaşılma. Birçok kişi senin gibi düşünüyor. Her neyse, Şan bana aşağıda müzikli bir kutlama olacağını söyledi. Anu için olmasa da benim için yapabiliriz herhalde. Ne dersiniz?
Olur.
Hadi dansa.
Sen gelmiyor musun? Sen gelmezsen ben yalnız başıma ne yaparım? Aa, tamam, kocanı da çağırırız. Gel.
Aşık, ne yapıyorsun?
Benimle gel.
Aşkınla buluşacaksan buluş.
Hadi gel. Gel benimle.
Beni neden yanında götürüyorsun ha? Ne yapıyorsun?
Beni dinleyin lütfen. Bu gece benim için çok özel. Ve bu özel gecede bir duyuru yapmak istiyorum ben. Sizlere Şan'la nişanlanacağımızı duyuruyorum. Evet, biz nişanlanıyoruz. Bu gece aşk için düzenlendi. Burada aşık olanlar kimler? Veya kim aşık olma aşamasında? Evet, bu aşk için.
Benimle dans eder misin? Ben Kes. Mahir'in arkadaşı. Bana aşık derler. Umarım senin için sorun değildir. Lütfen. Eş değiştirelim mi?
Anu, ne yapıyorsun? Kendini düşün. Şu haline bir bak.
Hayır.
Bırak onu. Bırak dedim. Sen ne yapıyorsun? Ne oluyor sana?
Bunu nasıl yaparsın? Yalancı, seni hain.
Anu delirdin mi sen? Yerinde dur. Anu!
Anu, bırak bence.
Şan, beni aldatan çocuk. Aramızda bir şey olmadığını söyledi. Hissettiklerim neydi o zaman? Aşktı Şan, aşktı.
Öyle mi Anu? Biz sadece 8 saat beraberdik ve gayet de arkadaşça bir sohbet yaptık.
Arkadaşça mı? O zaman neden?
Kes artık şunu, yetmedi mi? Kendine gel.
Ben seninle konuşmuyorum. Onunla konuşuyorum. Şan, aşkım, ne oldu sana böyle?
Anu, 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 yeter artık. Fazla kaçırmışsın. Lütfen hadi artık gidip yat.
Tamam. Ama hangi odaya gideceğim, benim mi senin mi?
Anu, Anu kendine gel, biraz su iç.
Anu, lütfen.
Sen git de karına ver o suyu. Sizden çok sıkıldım. Hepinizden sıkıldım. Anu bunu yapma, Anu şunu yapma, Anu onu sevme. Ne yapacağımı anlayamıyorum artık. Ne yapacağım?
Ne yapman gerektiğini söylüyorum. Yok ol. Hemen git buradan.
Sen sus Vishakha. Anu bir dakika.
Anu!
Anne! Otur burada.
Teyzeciğim lütfen oturun.
Geç.
Anu! Aa, nereye gitti? Anu!
Senin neyin var? O kızdan sana ne?
Bırak elimi. Ne halde olduğunu görmedin mi? Kendinde değil ve bu haldeyken kendine zarar vermesinden korkuyorum.
İyi de neden bu kadar önemsiyorsun? Unutuyorsun belki ama o intikam alacaklarından biri. Katillerden biri o. Onu öldürecek cesaretin yoksa eğer bırak da kendi kendini öldürsün. Aslında onu ben öldüreceğim.
Elimi bırak. Hiçbir şey yapamazsın.
Bela. Ne oldu buna?
Anu'nun buradan koştuğunu gördüm. Konağa doğru gidiyordu.
Koş hadi, ne düşünüyorsun? Arkasından gitsene.
Tamam, onu sevmediğini biliyorum ama o seni çok seviyor. Bu sevgi...
Aşk delice bir şey dostum. Hayat verebilir ama hayat da alabilir.
O yüzden senden rica ediyorum. Seninle olmadı belki ama Anu bir gün gerçek aşkı bulacaktır. Onu bul ve bunları söyle. Lütfen.
Şan aşkını kaybetti belki ama umudunu kaybetmemeli. Yoksa hayatına devam etmesi çok zor olur. Git hadi, git git git.
Bela, çocuklar, Bela'yı gördünüz mü?
Bela mı?
Ben annemi odasına götürmüştüm. Bela'nın nereye gittiğini görmedim.
Şşş, derin bir nefes al.
Ne?
Sakin ol dostum. Derin derin nefes al.
Şimdi gözlerini kapat.
Bunları Bela gelsin diye mi yapıyorum?
Peki ya gelirse? Hadi gözlerini kapat. Şimdi söyle bakalım. Bela'nın en çok nesini seviyorsun?
İyi yüreğini, güzel karakterini, herkesi mutlu edebilme özelliğini, herkesi kurtarma becerisini, herkes için iyi düşünmesini.
Birini kurtarmaya çalışıyorsa sence o zaman nerede olabilir?
Anu! Anu!
Bela! Anu!
Anu! Anu!
Anu!
Aman tanrım Anu!
Anu! Sakın yapma.
Anu, Lütfen.
Anu!
Lütfen Yapma Anu.
Sakın yapma. Lütfen atlama. Yalvarıyorum sana.
Anu,
aşağı in kızım lütfen. Anu aşağı in hadi.
Lütfen. Özür dilerim baba. Artık dayanamıyorum. Özür dilerim baba. Olanlara katlanamıyorum.
Yani Anu.
Anu!
Anu! Anu kızım yapma lütfen, lütfen.
Bu sesler de ne?
Endi, Endi. Kızımı kurtar lütfen. Kızım lütfen in oradan. Sana yalvarıyorum Anu. Sakın atlama kızım. Lütfen Anu atlama.
Anu! Anu lütfen. Dur lütfen. Oturup konuşalım. Sakın bir şey yapma, tamam mı? Sakın.
Ne yolu bulacağız?
Şuraya bakın. Bela geldi. Onu kurtarabilir.
Anu!
Benim için Vishaka'yı bırakabilir misin? Ha? Benimle evlenebilir misin? Söylesene. Benimle evlenebilir misin?
Oğlum evet de, evet de. Lütfen evet de. Yalan söyle bari.
Anu, hayır, yapma.
Lütfen Sana yalvarıyorum.
Anu.
Söyle hadi, söyle ona.
Aşağı in.
Biliyorum Şan. Bana yalan söyleme. Biliyorum. Benim için Vishaka'dan ayrılmayacaksın. İstesen bile ondan ayrılamazsın. Çünkü o sana büyü yaptı Şan. Ben artık dayanamıyorum.
Anu yapma, in aşağı.
Hayır, hayır Anu ne yapıyorsun? Hayır, en azından babanı düşün. İn aşağı lütfen, aşağı in.
Ne yapıyorsun Anu? Hemen in oradan.
Anu ne yapıyorsun? Çıldırdın mı sen?
Hiçbirinizi dinlemeyeceğim. Siz bulamıyorsunuz ama ben buldum çözümü. Buradan atlayıp öleceğim. Kimin için yaşayacağım ki? Niçin yaşayacağım?
Hayır Anu. Çocukça davranmayı bırak. Yaşamana veya ölmene kimsenin sebep olmasına izin verme. Zorlukları olsa da güzel bir hayatın var. Bunun değerini bil Anu.
Sen hiç karışma. Buna sevindiğine eminim. İkiniz de aynısınız. İkiniz de benim aşkımı çaldınız. Ben şimdi ölüyorum. Arkamdan ikiniz de kutlarsınız.
Anu yok öyle bir şey. Böyle düşünme lütfen.
Anu çocuk gibi davranma ve in aşağı.
Anu lütfen in. Hiçbir şeye değmez.
Anu! Anu! Anu dinle. Özür dilerim. Lütfen. Lütfen senden özür diliyorum. Lütfen aşağı in.
Kızım bak özür diliyor işte.
Anu!
Tanrım, burada yine olay var. Bela yukarıda ne yapıyor böyle?
Buradan ancak Şan beni sevdiğini söylerse inerim. Yoksa atlar ve ölürüm.
Hayır Anu, dur lütfen.
Ölmek isteyen doğrudan ölür. Böyle konuşmaz. Hepsi ilgi çekmek için.
Çok mu biliyorsun? Sen kim oluyorsun ki?
Nişanlı. Projenizin yatırımcısının nişanlısıyım. Benimle konuşurken saygılı olsan gerçekten çok iyi olur. Yoksa hayallerinizdeki proje hayallerinizde kalır.
Biliyor musun?
Hadi sen delirdin mi? Ne konuşuyorsun onunla şimdi? Bak, Anu'yu kurtarmamız lazım.
Anu! Bela!
Şimdi atlayacak. Daha fazla bekleyemem.
Hayır, yapma! Ne saçmalıyorsun Bela? Bunu neden yapıyorsun?
Seni bayılttığım için kusura bakma Anu. Beni bu halde görmeni hiç istemiyorum.
Bela! Anu, ne oldu ona? Buraya nasıl geldi?
Sana sonra anlatırım Mahir. Onu buradan götürelim hemen.
Olur. Sen iyi misin Bela?
Anu, Anu, Gözlerini aç kızım.
Anu!
Anu, Anu iyi misin?
Kızım? Anu, Anu kızım. Kızım, Anu, Anu.
Sakin ol, iyi olacak.
Anu.
Merak etme, o iyi. Bayılmış sadece.
Neden bayılmış? Oradan atladığını gördük.
Bunları düşünmeyin artık. Önemli olan Anu'nun kurtulması. Bir an önce otele gidip doktor çağıralım.
Evet, hadi çabuk olun. Götürelim onu.
Bu çok oldu Bela. Ne zaman birini öldürmeye kalksam sen gelip kurtarıyorsun. Unuttun galiba. Sen yılan kraliçesisin, Mahir'in karısı değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.